Evet, Fokus'ta yeniden birlikteyiz. Şimdi biraz dijital bankacılık konuşacağız, neo bankacılık diyeceğiz ve değerli bir isim ağırlıyoruz. MARS kurucu ortağı Emrah Kaya bizimle beraber. Emrah Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Reyhan Hanım, hoş bulduk.
Evet, şimdi yani dijital bankacılık herkesin bildiği bir şey belki ama hani neobank kavramını sizinle konuşacağız. Ama bunu konuşmadan önce öncelikle bir <clears throat> Bloomberg oradan önemli konuklardan değerli bilgilerini, beklentilerini aldı. Şimdi biz biraz yine dijital bankacılık konuşacağız. MARS kurucu ortağı Emrah Kaya bizimle beraber. Tekrar hoş geldiniz diyeyim Emrah Bey.
Merhaba tekrar.
Şimdi hani dijital bankacılık herkesin bildiği bir şey diyorduk ama neobank kavramını biraz açalım dilerseniz. Nedir tam olarak?
Tabii ki. Aslında Neobank hiç şubesi olmayan, e, dünyada geleneksel bankacılığın karşısında New, Neo'nun aslında e, karşılığı yeni bankacılık dediğimiz aslında bir kategori.
Hı hı.
E, biz Türkiye'de henüz neobanklardan çok bahsedebiliyoruz diyemeyiz. Çünkü regülasyon henüz banka denmesine izin vermiyor ama dünyada e, geleneksel banka, belki yirmi beş otuz tane geleneksel bankayı alabilecek boyutta neobanklar var. Aslında bu biraz yeni nesil tüketici ve kullanıcı alışkanlığıyla değişen bir şey. Gençler artık fiziksel bir şubeye gitmek ya da A T M'den para çekmek yerine bütün işlemlerini ellerindeki mobil cihazlarıyla yapıyorlar. Dolayısıyla hiç e, bir geleneksel bankadan içeri girmemiş, bir şubeden içeri girmemiş e, kullanıcıları olan bankaya neobank diyoruz.
Aslında Türkiye'de de hani örnekleri var ama e, tam olarak yani dünya artık oraya mı evriliyor? Nedir?
Evet, yani aslında nasıl e, medya değişiyor, ulaşım değişiyor, işte e, bir sürü fiil, dijital fiile dönüşmeye başladı. Artık kitap okumak dediğimiz şeyi de bu ekranların arkasından yapmaya başladık. Dolayısıyla aslında bankacılıkta ve finansın akışı da e, aynı işte sosyal medya gibi, medya gibi değişmeye, eğitim gibi, uzaktan yapılan toplantılar gibi aslında dijitalin tamamının içerisine kaymaya başladı.
Ve orada belki de fintech mi devreye giriyor?
Aslında biz MARS için TechFin diyoruz. Ee, aynen.
Enteresan bu. Onu biraz açalım dilerseniz.
Çünkü aslında e, sektör olarak finans sektörünün içerisinde teknoloji geliştirmeye başladılar. Öncelikli olarak bu dönüşüm öyle başladı. Dolayısıyla finansal teknoloji şirketlerinden bahsettik hep yıllarca. Fintechler, fintechler vesaire diye. Ama son birkaç yıldır teknoloji şirketleri finansa yakınsamaya başladı. Mesela Apple Pay aslında bir fintech değil, bir techfin. Çünkü Apple aslında bir finans kurumu değil.
Evet, yani aslında teknolojinin orada finans kurumuyla buluşup farklı bir ürün sunması, değil mi?
Doğru, bravo. Yani teknoloji şirketleri finans alanında yenilikler geliştiriyor. Dolayısıyla ben hep şey örneğini veriyorum. İşte bugün bir otomobil markası hiç otomobil işi yapmazken çıkıyor dünyada, Amerika'da işte Elon Musk diye bir adamın kurduğu ve geleneksel bütün otomobil şirketleri onu takip etmek zorunda hissediyorlar bir anda.
Hı hı.
Çünkü aslında hiç otomobil üretme kafasıyla bakmıyor konuya. Biz teknoloji şirketleri de aslında hiç E, Bankacılık yapma kafasıyla bakmıyoruz. Biz aslında kullanıcımızın deneyimine odaklanıyoruz. Onun mutluluğuna, onun bugün isteklerine odaklanıyoruz. Çünkü bankacılıktan gelip e, bunu dizayn etmeye kalkmak birazcık geleneksel.
Siz yani işin e, teknoloji tarafındasınız, finans tarafında değilsiniz ama burada buluşuyorsunuz.
Doğru. Finansal ürünler geliştiriyoruz.
Hı hı.
E, aslında kullanıcılarımızın finansal ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Onların aslında bankacılıkla alakalı yapmak istediği her şeyi yapabilir vaziyetteyiz ama bunun deneyimini bir teknoloji zihniyle ve teknoloji perspektifiyle aslında geliştiriyoruz.
Hı hı.
Konu bence dünyada artık deneyim.
Evet.
Yani insanlar artık sahip olmaktan çok deneyimler elde etmeye değer veriyorlar diyeyim. Dolayısıyla e, bu deneyimi değiştirebilen neobanklar, e, yeni kullanıcıları kazanan e, bankacılık markaları olacaklar.
Şimdi yayından önce bana bir kart gösterdiniz. Ee, o kart, yani mesela ben hani onu bana gösterdiğiniz zaman diyorum ki hayır, ben kartla değil bununla ödevi, ödeyebilmek istiyorum diyorum.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla hani bu, bu anlamda Türkiye ne zaman daha önü açık bir hale gelebilir? Çünkü o kayboluyor.
Aslında çok güzel.
Hani onun için cüzdanı unutunca eve dönmüyoruz ama telefonu unutunca dönüyoruz mesela.
Çok güzel. Aslında e, Mars'ın ilk çıkışında da hiç hayatımızda bir kart ürünü yoktu. Yani Mars'ın bugün işte üç segment kartları var. Böyle metalden üretilmiş havalı kartlarımız falan var ama aslında birinci gün yoktu. Birinci gün tamamen aslında insanların cihazlarıyla e, alışveriş yapabildikleri, para transferi yapabildikleri, A T M'den para çekebildikleri bir dünya tasarlamıştık ama henüz Türkiye'deki regülasyon ve e, teknolojik altyapı e, bu kartı insanların kullanmamasını sağlayacak kadar gelişmiş vaziyette değil. Dolayısıyla mecburen insanlar hala bir e, Mastercard, Visa kart kullanıyorlar.
Peki bu konuda sizce bir, yani önümüz açık mı? Ne dersiniz? Yani kaç yıla biz e, biraz daha bu konuda kolaylaşacak işimiz diyebiliriz?
Aslında bugün işte e, kare kodla e, telefonunuzu alıp e, gidip bir yerden alışveriş yapabiliyorsunuz ve Mars kartınızı yanınızda taşımak zorunda kalmadan. Fakat e, bazı postlarda o henüz geçerli olmadığı için, geçen programlardan bir tanesini siz de bahsettiniz.
Evet.
E, taksilerde yüzde yüzünde geçerli olmadığını hissettiğinizde kendinizi güvende hissedemiyorsunuz.
Evet. Hissetmiyorsunuz. Çünkü hani nakit yoksa hani başka bir yöntem bulmam lazım deyip e, tercih etmiyorsunuz.
Dolayısıyla bravo. Finans öyle bir şey ki Reyhan Hanım, yani bir an kullanamasanız bir daha artık o korku sizi e, hep yanınızda taşımaya itiyor.
Evet.
Dolayısıyla bugün hala kartlar hayatımızda var. Ama e, yine regülasyon izin verdiğinde işte Apple Pay gibi, e, Google bugün aslında Türkiye'de Android cihazlarla e, alışveriş yapabiliyorsunuz e, N F C kullanarak e, yakın radyo sinyalleriyle ama e, ileride e, Apple'ın Türkiye'ye gelmesiyle beraber niçin gelemiyor?
Hı hı.
Çünkü finansal verilerini Türkiye'de tutmuyor. Türkiye'de bir karar var ve Apple diyor ki ben finansal verilerimi Türkiye'de tutmayı kabul etmiyorum.
Hı hı.
Global bir serverda tutuyorum. Dolayısıyla E, Türkiye'de ona izin vermiyor.
Evet. Peki yani bütün bu şu anki mevcut çerçevede regülasyonlar belli, işte talep belli. Sizin çalışmalarınız, hani sizin yeni hedefleriniz, planlarınız neler acaba?
Aslında biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bankalar üssü, bütün bankaları içerisinde kullanabildiğiniz bir dünya yaratıyoruz kullanıcılarımıza. Çünkü aslında e, bireyler şu anda birçok bankada hesap açmış vaziyetteler. Birçok bankadan aldıkları kredi kartları ya da banka kartları var. E, ve hepsini yanlarında taşımak zorunda kalıyorlar. Aynı biraz önce konuştuğumuz e, sebeplerle. E, Mars'ı indiriyorlar telefonlarına. E, bütün banka ve kredi kartlarını ekliyorlar ve ellerinde tek bir e, Mastercard oluyor. Artık arkadaki bütün kartların orkestrası MARS onlar için. İşte bu alışverişimi yaparken e, X bankanın kartını kullan, bu alışverişimi yaparken Y bankanın kartını kullan, A T M'den para çekerken Z bankasının kartını kullan gibi bütün kartları evde bekliyor ama onlar aslında tek bir finansal e, ürünle e, hayatlarını sürdürebiliyorlar. Hatta bu birçok kullanıcımızın en memnun olduğu kısmı, e, bir Amerika'ya gidiş dönüş uçak bileti alacaksınız. İşte yüz bin lira diyelim. Bir kartınızda var yirmi bin lira limit, öbüründe var otuz beş bin lira limit, öbüründe var altmış bin lira limit. Bunları MARS kartınızla birleştirip tek seferde e, uçak bileti alabiliyorsunuz gibi teknolojiler de var aslında içinde.
Evet, yani burada e, anladığım kadarıyla hani fin, fi, e, tek finler, <laughs> doğru söyledim. E, biraz daha böyle hayatımızı kolaylaştırmayı e, amaçlayan bir süreci beraberinde getiriyor.
Doğru.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. MARS kurucu ortağı Emrah Kaya bizimle beraberdi. Şimdi Fokus'ta kısa bir araya gidiyoruz.